Evet, hepinize tekrardan selam. Bugün yani part ikide, part birde gördüğünüz gibi şimdi sizlerle de kedi yapacağız. Hemen başlayalım. Nım nım nım. Evet, kalemimizi aldık. Bu arada gerçekten dedemin şeyi çok güzel çek şey yapıyor arkadaşlar. Ama bir dakika, bu sol elim. Heh, evet arkadaşlar, şimdi e, kedi çizeceğiz ama maalesef ki çizerken benim çok zaman alacağı için video kaldıramaz. Yani kaldıramaz derken işte video falan biter. Bu yüzden de e, şey yapmamız lazım. Ne hatta? Ben videoyu durduracağım. Sonra yapmış halde çıkacak. O zaman hadi yapalım. Nım nım nım. Evet arkadaşlar, yaptım ve böyle oldu. Bu şekilde çok güzel. Şu koylar da bir susmadı ya. Evet, yani bu şekilde şöyle dağıtalım birazcık. Böyle. Şimdi bunu herhalde şeyle boyayabilirim, tükenmezle. Şimdi tükenmezle e, şu rengi alacağım. Ve de bununla boyayacağım ama bununla şu gövdesi boyamayacağım için şu e, kulaklarını boyamam lazım. Hemen boyayıp geliyorum. Ay, bir dakika, geçiş yapamadım. Evet, bu şekilde. Aşırı tatlı. Ben bunu şimdi çizikleri atıp geliyorum. Hop. Gerçekten çok güzel oldu. Ben bunları odama asacağım. <laughs> Evet, şimdi size bir şey göstermem gerekiyor. Evet, şimdi bu videoyu beğenenin D O U videoyu beğenene ve yorum atana hem abone hem de isimlerini buraya yazacağım. Evet, videoyu beğenene ve yorum atana hem abone hem de isimlerini buraya yazacağım. Buraya dediğim beğendiğim ilk üç kişinin. iki, üç. Evet, isimlerinizi buraya yazacağım. Yeşil çizgilerini böyle bunu yuvarlak içine alalım. Öyle, bay bay. Yoruma yorum atın. Size öpüyorum. Kedim de böyle. Bay bay. Bay bay.